E, biz nasıl top oynayacağız?
Güzel soru.
Anana sor.
Ha, yani bakış açımız yüzünden bize büyük göründü.
O taş, e, sonra çukur o kadar gerçekçiydi ki.
Hı?
Ne yapayım? Anana sor.
E, ev hali olur ya. E, bir sorununuz vardır, kira can sıkıyordur.
Ne yapayım? Anana sor.
Hadi ben film seyrediyordum. Sen nasıl unuttun Kamil?
Tuğlalara kaptırmışım kendimi. Sen nasıl unuttun Mert?
Ben de bilgisayarda oyun oynuyordum. Asıl sen nasıl unuttun Akın?
Anana sor.